Hey millet! Ekiple yepyeni bir bölüme hoş geldiniz. Bugün size ebeveynlerinizden nasıl zengin veya fakir yollarla yiyecek aşırabilirsiniz bunu göstereceğiz. Hey! Görünüşe göre bir müşterin var. Müşteriler galiba. Oh, her neyse. Bu ikisi atıştırmalıklarını aşırdı bile, süper. Zavallı kız bile mi? Tabii ki. Zengin kız Keri'nin her şeyi var. Aa! Her şeyden kurtulabileceğini sanıyor. Bu kadar emin olma. Yemek kavgası. İşte başladık. Ha? Ah, olamaz. Tarihin en büyük cezasını almaya hazır olun kızlar. Ve sınıfta yemek yok kuralı mı? Ah aman tanrım, bu berbat bir şey. Hey çocuklar. Keri, sırayı böyle bozamazsın. Yiyecek ve içeceğe izin yok. Bekle, ne? Güvenliğe rüşvet veriyor ve yemeğini tekrar satışa çıkarıyor. İçeri yemekle girmek istiyorsan büyük parayı ödemelisin. Buyurun. İyi eğlenceler. Keri içeride. Ve salonda tıka basa yemek yiyor. Vay! Bu kesinlikle Loli'nin asla karşılayamayacağı bir lüks. Ah! Hmm. Hey! Sanırım kızımızın bir planı var. Şekerimizi almak için çok uğraşmamız gerek. Ama Loli meydan okumaya hazır. Güvenliği kapıcı olduğuna ikna edebilirse bütün bu atıştırmalıklarla içeri sızabilir. Kola temizleme sıvısı. Bakalım bu nasıl olacak? Güvenlik temizlemesine izin verecek mi? Ee, pekala. Evet, tabii ki. Harika iş Loli. Cidden bunu asla düşünmezdim. Hey, Loli'den nefret etme Keri. Evet, kabul ediyorum. Bu biraz garip görünüyor. Atıştırmalıkların tadını çıkar. Hmm, salon tamamen sizin. Hey Lol, atıştırmalık için aşağıda bir şeyler mi saklıyorsun? İşte bu. Aman tanrım, bu çocuklar aç aç. Sınıftaki hiçbir yiyecek bu derece parçalanmamıştı. Gizlice yemek imkansız. Hay aksi, üzgünüm Loli, yapacak bir şey yok. Şimdi ne olacak? Geriye kalan tek şey bu küçücük cips. Bu şekerler acaba hayatta kalacak mı? Hayır, kesinlikle onlara da saldıracaklar. Yeter ama! Lanet olsun!
Bu kadar yeter. Başka bir şey bulmalıyız. Hadi gidelim. Atıştırmalıklar bizi bekliyor. Bu atıştırmalıkları gizlemenin bir yolu olmalı. Bir çift bal kabağının içine bakmak kimsenin aklına gelmeyecek. Kesinlikle dahice. Ve bitti. Bir bal kabağı gazozlu, diğeri ise cipsli. Hadi eğlenelim. Hadi yemek yiyelim. Akbabalar. Ne oldu? Bal kabağıyla bir şey yapmak istemiyor musunuz? <laughs> Aha, işte bu. Görünüşe göre işler plana göre gidiyor. O tatlı mı tatlı gazozdan bir yudum alalım. Bunu hak ettin. Hadi afiyet olsun bakalım. Sınıftayız. Çok sıkıcı. Ne zaman öğretmen arkasını dönerse yiyebiliriz. Sadece o bakarken yapmadığınızdan emin olun. Yoksa... Ah, bu meydan okuma için çok sinsisiniz. Ah evet. Çocuk oyuncağı. Ha, acele et, acele edin. Ah, hayır Loli. Yakalandın. Kuralları biliyorsun. Yemek yok, yemek yok. Ah hay aksi, kötü yakalandın. Keri? Kiminle telefonda görüşüyor? Koruması. Ah evet, Bay Güvenlik bazı lensler takıyor. Bu arkadaşlarımızın çok çalıştığını görmesini sağlıyor. Artık istediğimiz tüm tatlıları yiyebiliriz. Süper. Teşekkürler Keri, sen harikasın. Yuhuu! Hey, bana şu çikolatadan biraz verebilir misin? Film zamanı. İşte Keri. Ve sadece yemeği yok. Yanında köpeği de var. Hayır bayan, kural kuraldır. Ultra zenginler için bile. Ve görünüşe göre Loli burada aynı gemide. Şimdi ne yapıyoruz? Keri'nin bir planı var. Loli? Ah işte bu. Donut saç tokası. Bakalım güvenlik bunu anlayacak mı? Evet. Çok nazik. Teşekkürler bayım. İçerideyiz. Şimdi yemek faslına geçebiliriz. Keri ne yapıyor? Ah tanrım, anlamıyorum. Ne yapıyor acaba? Aa, cupcake'i köpek bir şeyine benziyor. Her neyse anladınız siz onu. Bay Güvenlik, bizi içeri alın yoksa... Hiç kimse elinde köpek pisliği olan bir bayanı sorgulamaz.
Aman tanrım. Keri, sana inanamıyorum. Ve evet, <laughs> bence sana ve köpeğine salonda kimse bulaşmaz. <laughs> Selamlar. Ne güzel bir çiçek. Vay, işte Loli. Ve yiyecek yok kuralını unutmuş gibi. Bir yolu olmalı. Ha? Yemek? Boru? Bu ne acaba? Nereye götürdüğünü merak ediyorum. Nasıl çalışıyor? Git bakalım. Anne? Ne? Anne! Kendi kurallarını mı çiğniyorsun? Aşk olsun. Mm, mm, mm. Loli geliyor. Saklayalım. Anne gördün mü? Yemek yok. Pekala. Gidebilirsin. Ha. Şimdi gidip şu atıştırmalıkları alalım. Ha, çıkış yolu tuvaletten mi? Şimdi her gün görmediğiniz bir sahne var karşınızda. Hmm, harika. Loli geliyor. Atıştırmalıkları sakla. Ah olamaz. Yüzün. Çikolata. Loli. Hey anne. Oo, fitness dersi mi? Bütün havalı anneler yapıyor. Ve bir ve iki. Ah, merhaba tatlım. Ama tatlıya izin yok. Üzgünüm kızım. Ama görünüşe göre Keri bu kadar kolay pes etmeye hazır değil. Kendine ait bir planı var. Bu telefon kılıflarına ihtiyacımız olacak. Telefona ihtiyacımız yok mu? Pekala, her zaman yenisini alabilir. Şimdi ne yapıyoruz? Aha, sanırım şimdi anladım. Çikolatayı eritiyoruz. Annesinin bunu anlamasına imkan yok. Gayet güzel duruyor. Çoko telefonumuzla ve çikolata tabletimizle herkesi kandıracağız. Keri, seni zeki kız. Zengin kızın yeni bir aleti varsa kimse gözünü kırpmaz. Bakalım anne testini geçecek mi? Hey, burada atıştırmalık yok. Aynen yokmuş. Görünüşe göre anneyi de kandırdık. Hadi işe koyulalım ha? Ha? Hmm. Çikolataların hepsi Keri'nin ve annesinin bunu anlamasına imkan yok. Güzel fikirdi. Bir dakika. Annede çikolata telefonu var.
Seni yalancı seni. Hey kızlar, doktoru mu bekliyorsunuz? Ha, çok sıkıcı. Yiyecek yok kuralı. Kim takar seni tatlım? Her neyse, Loli bu hemşirelerden nasıl kurtulacağını biliyor. Sakızdan terlikleri var. İşte bu. Dur! Ne? Görünüşe göre hemşire bu terliklere kanmıyor. Zemin sıcaklığını arttırıyor. Ve Loli'nin sakızlı ayakkabıları eriyip yok oluyor. Ah ah, ortalık fena battı. Hey, Kerry daha iyisini yapabilir mi? Yuhuu! Bağlantıları var baby. İşte bu. Kerry'nin koruması atıştırmalıklarla gizlice giriyor. Teşekkürler doktor bey. Zengin dostumuz şekerden bir alçı yaptırdı. Vay canına. Böyle bir doktora gitmeyi çok isterim. Dur. Hmm. Pekala, içeri girebilirsin. İçerideyiz. Ve bu şekerden alçı gerçekten çok lezzetli. Bir kişi lütfen. Hey bir dakika bekle. Tabelayı görmedin mi? Günüm harap oldu. Nedir o? Wow! Laboratuvarda yapılmış gibi görünüyorlar. Bütün kızlar onun gibi olmak ister. Bütün erkekler onunla olmak ister. Zavallı güvenlik görevlimiz bile Bayan Julie'ye dayanamıyor.
Uh-oh. Hey!
Burada da kimsenin şikayet ettiği yok. Hadi ama Mark.
Boo!
Peki ama Barbie ve Ken gerçekten neler oluyor? Mark ve Julie tüm sinemanın gıpta edeceği bir numarayla filme şekerlemeler sokmuş. Sanırım bu durumdan bütün herkes kazançlı çıktı. Şu masum sinema severlere bakın. Yemekler dışarıda kalıyor. Daha önce sinemaya gitmedin mi hiç? Bu hiç adil değil. Tina bu adaletsizliğe tahammül etmeyecektir. Wow Tina, sen çok yakışıklı görünüyorsun. Pembe parıltılı tırnaklar taktığın günler sona ermiş gibi. Ben devam edebilirim. Biraz ara verebilirsin. İyi iş çıkardın. Hadi bakalım, acele et.
What?
Erken öğle yemeğim, sana geliyorum. Orada dur. Yapılacak şeyi biliyorsun.
Sıradaki. Vazgeç hadi. Sıradaki. Kutuya gönder. Hmm. Başardığıma inanamıyorum. Ne kadar saflar. Noel gibi oldu. Senin girişte olman gerekmiyor mu? Hey, bunlar bizim şekerlerimiz. Hiç adil değil. Bu nedir? Amy hiçbir şey bilmiyor gibi görünüyor. Güzel. Ama belki de Amy yeterince sinsi değildir. Aslında Val'ın başka bir fikri var. Ah, zavallı Amy'nin neler olacağı hakkında hiçbir fikri yok. İşte sana bir şans Val. Hey bayım, bakın bende ne var. Şimdi şunu izle. Bu son derece tanıdık görünüyor. Üzgünüm Amy. Abrakadabra, bom! Ve bir anda Amy'nin ana planı mahvoldu. Bunu kazandın Val. Tatlı filmin tadını çıkar Bayan Düzenbaz.
Hmm.
Ah şu zavallı çocuk. Kalpsiz güvenlik görevlisi bile yaralı kahramanımız için üzülmüş gibi. Çok teşekkürler efendim. Ve Mark'ın gününün bundan daha iyi olamayacağını düşünebilir miyiz? Ayrıca mekandaki en iyi koltuğa sahip. Bu flört için biraz garip bir yol. Sanırım seni anlıyorum dostum.
Oh, man!
İyi oynadın Mark, iyi oynadın. Kendimi seviyorum. <laughs> İzlediğiniz için hepinize teşekkürler. Her zaman yeni videolar çıkıyor. Bu yüzden abone olduğunuzdan ve zile bastığınızdan emin olun. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.